Kardeşler, öncelikle Allah'a hamdolsun. Allah-u Teala bizleri bir araya getirdi ve en güzel şekilde değerlendirmemizi nasip etsin inşallah. Sizlere de çok teşekkür ederim. İcabet ettiniz. Allah izin verirse bugün çok önemli ama çok çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım inşallah. Eğer doğru anlaşıldığında gerçekten kişinin elinden tutup cennetin zirvesine çıkaracak bir konu. Eğer ihmal edildiğinde Allah muhafaza ahirette sıkıntıya sokacak bir konuyu inşallah sizinle paylaşacağım. Konumuz, tabi başlığını söylemeden iskeletlerinden bahsedeyim. Konumuz pasif kalmış bir Müslüman nasıl harekete geçer? Ağırlıklı bu konu üzerine duracağız inşallah. Şimdi bir hedef belirliyoruz. Hedefimiz kıyamet tarihine kadar tüm ecirlere talip olmak. Yani ölüm tarihine kadar değil, kıyamet tarihine kadar tüm ecirlere talip olmak. Bunun için yapmamız gereken tabii birçok ibadetler var. Ama şu an ben konumla alakalı olan kısmı inşallah sizinle paylaşacağım. Bu davet eden, yani İslam davetçisi, bu İslam'a davet edilen, İslam'a davet edilen aday, bu da davette kullanılacak bilgiler. Eğer davetçi hazır, bilgiler sahih ve hazır, davet edilen de psikolojik olarak hazırsa buradan çok güzel netice çıkar Allah'ın izniyle. Yani hidayet ecri. Hidayet ecri ne demek? Hidayetine vesile olduğumuz her kimse, ister anne baba olur, ister devlet başkanı, her kimse, onun yapmış olduğu tüm ibadetler eksiltmeksizin anında sağ defterimize yazılması demektir. Yani biz bir şube açmışız demektir. Eğer bir insan hidayetine vesile olmuş olabilirsek. Şimdi şube açmak ne demek onu biraz anlatayım. Biraz farklı üslupla anlatacağım inşallah. Siz de o formatta dinleyin inşallah. Şimdi bir Müslüman bir bakkaliye dükkanı açıyor. Biraz daha genişletiyor. Bu kez evlere servis yapayım diyor. Bir kamyonet alıyor.
Bu kişi şu kamyoneti kullanarak kar elde ediyor. Daha sonra bu Müslüman işi büyütüyor, marketler zinciri açıyor. Yapması gereken nedir? Şu nakliye araçlarını çoğaltır, değil mi? Çünkü bir tane artı yeterli değil. Çünkü sermaye büyüdü. O sermayenin daha çok işler hale gelebilmesi için yeni şubelerin açılması lazım. Her şubeye en az bir tane diyelim bir araba alınması lazım. Yani şuradaki Müslüman kardeşimiz bu binek üzerinden ecir, şey, ecir diyorum, kar elde ediyor. Araba sayısı çoğaldıkça kar artmış oluyor. Sistem tamamen aynı. Biz ruhlar aleminde geldik şu bedene, ruhlar aleminde bedene geldik ve biz bu bedeni kullanarak hayırda sevap kazanmaya çalışıyoruz. Doğru mu? Eğer bu beden sayısını artırırsak, aynı şu nakliye misali gibi, o kadar daha çok sevap kazanmış oluruz. Ama bunun için şu davetçiyi harekete geçirecek etkenler lazım. Yani davetin önemini bugün çoğumuz biliyoruz. Davetçilik vasıflar nelerdir bunu bilmeyenimiz yok gibi. Ama genelde pasif kalıyoruz. Peki neden biz pasif kalıyoruz? Bunu araştırılması lazım. Allah-u Alem şu sebeplerden. Biz niçin davet ediyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak için. Peki Allah'ın rızasını kazanmak ne demektir? Cehenneme girmeden cennete girmektir. Şimdi bir, Allah'ın rızası, Allah'a iman. İki, cennet cehennem, ahirete iman. Üç, nasıl davet edeceğiz? Kime örnek alacağız? Resulullah Aleyhisselam'ı, peygambere iman. E, o zaman ne olmuş oldu? Davetçi harekete geçiren etkenler üç kısma ayrılmış oldu. Allah'a iman, ahirete iman ve peygambere iman. Eğer bu üç kısmı doldurabilirsek gereği gibi, o zaman şu Müslümanı kolay kolay kimse durduramayacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi peki bunlara rağmen biz niçin, ya tam pasifiz demeyelim de, niçin çok büyük davetçiler değiliz? Allah-u Alem sebeplerden biri şu. Bir, kendimizi yetersiz görmek. İki, işte başkaları yapıyor. Üç, denedim olmadı, benden davetçi çıkmaz. Dört, işte kendi çapımızda davetler yapıyoruz. Şimdi uluslararası davetçi neden çıkmıyor aramızda? İnanın en büyük sebeplerden biri bu. Şimdi ben sorayım. Koşu pistine çıkan kişi sonuncu olmak için mi çıkar? Birinci olmak için mi çıkar? Birinci olmak için çıkar. O koşu pistinde hocalar da var diyelim. Hocam önden buyurun der miyiz? Demeyiz değil mi?
Kardeşler, o zaman biz bir hedef belirliyoruz. Diyeceğiz ki davet güzergahında inşallah biz birinci geleceğiz. Eğer biz bunu şartlanırsak buna inanın, bu sözümüz karşımıza çıkar ve bizimle konuşur o sözümüz. O söz bize ne der biliyor musun? Aynen şunu der. Evet Feyzullah, sen zamanında böyle demiştin. Ben davetçiyim demiştin. Bak pasif pasif oturuyorsun. Hani davetçiydin? Bu sözler çoğaldıkça inanın kendimizden utanırız ve bir şekilde davetçi olmanın yolunu araştırmış oluruz. Tecrübeyle sabit, insanlar genelde şeyden etkilenirler. Pratikten etkilenirler. E, kitaplardan kolay kolay etkilenmezler. İlla da anlatılanı üzerinde görmek isterler. Ben de size Allah izin verirse davetçiyi harekete geçirecek etkenlerden birkaç pratik vermek istiyorum. Almanya'da bir benzin istasyonunda çalışan bir e, Afrikalı bir Müslüman. Müşteriler geliyor. Benzin doldururken şey diyor. İslam Kuveys diyor. İki kelime söylüyor şoförü. Adam gazlıyor. Geliyor İslam Kuveys diyor. İki kelime. Bir gün merak ediyor bu Alman. Ya neymiş şu İslam, bir araştırayım diyor. Araştırıyor ve Müslüman oluyor. Aynı istasyona geliyor. Ona kardeşi sarılıyor. Hayırdır İslam Kuveys dedin ya diyor. İki kelimelik bir davet. Şimdi bir anlık empati yapalım. Kendimizi o davetçi yerine koyalım. Biz nasıl algılarız? Burası bizim iş sahamız, davet sahamız değil. Davet nerede yapılır? Dernekte yapılır. Ders halakalarında yapılır. Gidilirse piknikte yapılır. İşte bu tür yerlerde yapılır. Orası neresi? Orası iş yeri. Şimdi o kardeş şunu iyi yakalamış. İnsan olan her yerde davet yapılır. Önce ben davetçiyim, ondan sonra benzinciyim. Eğer biz hayata bu açıdan bakarsak ya da böyle bir format atarsak inanın en büyük davetçi olmaya aday oluruz. Ya ne iş yapıyorsun? Davetçi. E tamam da ne iş yapıyorsun? Ha dünyada mı? İşte ayakkabıcı. Ama önce biz davetçiyim diyeceğiz. Ve sürekli ben davetçiyim, ben davetçiyim dediğin zaman hani derler ya kırk gün birine deli de o deli olur. İnanın tecrübeyle sabit böyle. Ben davetçiyim diyeceksin. O söz seni artık yargılamaya başlayacak. Hani davetçiydin gibi. Yine başka bir davet örnek vereyim. Hastanede çalışan bir Müslüman. Düşünün, hastanede çalışıyorsunuz. Resepsiyondasınız ve hastalar geliyor. Adres istiyor. İşte hangi doktora gideceksin? İsim falan yazıyorsunuz. Orada nasıl davet yapabilirsiniz? Ya da aklımıza gelir miydi o tür bir ortamda davet yapabilmek? Şahsen benim aklıma gelmezdi. Ama o kişi şuna inanıyor. Ya ben bir davetçiysem, ki davetçiyim, burada bile davet yaparım. Ayaküstü ne anlatılabilir? Çok zor gibi geliyor. Ama o şahıs ne yapmış biliyor musunuz? Gelen hasta genç bir bayansa Onu bayan doktorlara haber ediyor. Eğer bayan doktorlar full doluysa yaşlı bir doktora haber ediyor. Erkek doktora haber ediyor. Fitne çıkmasın diye. Yani gelen erkekse, erkek doktoru full doluysa, erkek gençse yaşlı bir doktora havale ediyor. Yani adam bu türde bile davet yapabiliyor. Peki niçin bu kişinin aklına geliyor da bizim aklımıza gelmiyor? İşte o kişi şunu yakaladı. Allah'a iman, ahirete derecenin artması ve peygambere iman. Bu üçün o benzin deposunu tabiri caizse iyi doldurmuş ve o iyi doldurulan e, depo bu Müslümanı harekete geçirmiş oluyor. Üçüncü bir misal vereyim. Yani inan bu misaller çok etkili davette. O yüzden biraz misal ağırlıklı konuşacağım. Gözleri ama yaşlı bir Müslüman. Nereli? Allah alem Suudlu. Bu kişi her yaz tatilinde Avrupa'ya davete gidiyor. Yanına bir mütercim alıyor. İşte İngilizce ya da e, Almanca'ya giren. Onunla beraber köy köy dolaşıp davet ediyor. Bir gün yol kenarından giderken arabayla bir kadının çığlık sesini işitiyor bu davetçi. Bu kimden geliyor bu ses diyor. Ya işte buranın işte fahişelerinden geliyor. Ya bir ihtiyacı olmasın sakın diyor. Ya diyor işte buranınki çok e, alkol kullanınca böyle bağırıp çağırırlar diyor. Ya ben üşüyordur diyor. Şimdi o kişinin o bağıran üzerindeki gözlemlerini hiçe sayıyor. Neden? Çünkü o diyor ki ya ben bir davetçiyim diyor. Hangi sebepten bağırsa bağırsın benim hiç umurumda değil diyor. Hasta doktor ilişkisi. O kişi o an bunu yakalıyorsa inan bu basit bir şey değil. Bu şuna inanmış ya ben bir davetçiyim demiş. Yani başkasının yorumuna bana ne? O benim için bir hastadır, ben ona davetimi ulaştırmak zorundayım diyor. Ve ısrar ediyor. Ya diyor durdurun diyor, belki üşümüştür, şu paltomu verin diyor, giysin diyor. O hocanın yoğun ısrarıyla araba duruyor ve gidiyorlar. Kadın hakikaten soğuktan titriyor. Üzerine örtüyorlar. Tekrar binip adam mescide gidiyor. Aradan iki üç gün geçiyor. O kadın mescide giriyor. Nerede o melek diye bağırıyor. Sonra tarif ediyorlar. Evet şu sakallıydı diyor. Ya işte ben melek değilim diye anlatıyor. Daha sonra o kadına İslam'ın güzelinden bahsediyor. O kadın oracıkta kelime-i şehadet getirip iman ediyor. Şimdi kardeşler şuna inanın. Vallahi bak yemin ediyorum tecrübeyle sabittir. Sakın ola şeytan bizi davette kullanacak malzemeler işte ayet, hadis, tefsir, fıkıh bunlar olacak. Ancak bu malzemeler davet yapılır. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani sadece bunlarla yapılmaz. Çünkü neden? Sen bir kişinin ya bir üşümüş hırka giydir, o iman eder. Titriyor bir çay ikram et, o iman eder. Yani illa da bunsuz olmaz. Eğer bunsuz olmazsa ya öyle şartlanırsa, illa kitaplarla olur, böyle şartlanırsa gerçekten o ses bize hikaye ses olarak gelir. Gebersin gitsin deriz. Neden? Çünkü bu malzemelerle o ikna edilir. Biz böyle şartlanmışız. Oysa ki hiç alakası yok. Yapacak bir tebessüm bile inanın hidayet için yeter, bazen artar bile.